Lan oğlum çek şunu gözünün önünden. Midem bulandırma. Korona diye bir şey duymadın mı sen? Çek ulan. Çek. Allah'ım yarabbim hasta ediyorsun adamı. Yemem ben onu. Git peynir ekmek bir şey getir bana ya. Hayret bir şeysin. Bak gene burada yat. Oğlum kalk git yerine yat lan. Tırmalayacağım bak, çiğ seni. Kalk git. Yatmış zıbarmış burada. Hayırsız herif. Senin gibi evlat olmaz olsun. Pis herif. Yürü. Bak hala bakıyor. Bak bir de bana hareket çekiyor. Sen var ya eşek oğlu eşek oğlu eşeksin lan. Helaya mı gitti lan o? Nereye gitti? Evlat değil grip virüsü mübarek. Lan bu ne? Lan? Lan çek git. Pis musibet hayvan. Anam anam yüz olanı atladı. Lan çekil git lan. Çekil git. Namussuz. Lan bir de sırtıma çıkıyor. Lan insene lan aşağı. Hayvana bak. Anam üstüme bir ağırlık çöktü lan. Lan defol git lan. Allah'ım ya Rabbim ne biçim hayvana denk geldik ya. Şimdi götünü keseceğim seni namussuz. Siktir. Ufacık boyuyla bizi yiyecek darlama. Oğlum Cafer bu karantina günlerinde muhabbet edecek adam da yok. Bari kendi kendime muhabbet edeyim ya. Ulan ne yakışıklıyım lan. Of tipe bak. Vallahi harikayım. Kendimi mi öpsem ne yapsam? Vallahi şahaneyim ya. Nereden baksan şahaneyim yani. Bence öyle. Lan gel lan buraya bacaksız. Lan sen haracını verdin mi lan? Bak. Bak kaçma lan. Vallahi seni var ya. Seni bir yakalarsam gel lan. Ulan çete misiniz lan siz? Ha? Ha yakaladım şimdi seni. Lan kaçıyor. Şerefsiz. Ulan sizi bir yakalarsam ben. Bacaksızlar sizi. Yürüyün de. Görmeyeceğim sizi bir daha bu mahallede. Sıpalar. Aha yakalayacağım şimdi. Lan. Lan yakaladım. Lan kaçma lan. Ulan versene mamayı. Beceremiyorum hanım bir türlü.
Geri zekalı sevgilim benim.
Kim yedi lan bunu ha? Kim yedi? Çabuk söyleyin bana. Hanginiz yediniz lan bunu? Sen mi lan? Abi vallahi bu yedi. Vallahi bu yedi abi. Bu yiyeyim bu yedi. Sen mi lan? Emmi bu yedi lan bu bu. Ha bu kara, kara çocuk yedi. Lan değişik. Sen mi yedin lan yoksa? Yok daha iyi ben yiyeyim mi? Aa bu yedi. Vallahi ben gördüm bu yedi. Lan oğlum çıkın lan bahçeden, anamın ektiği patlıcanları biberleri çiğnediniz lan. Anam kesecek beni bak bak. Bak bir de üste çıkıyor bak. Kızlar yeni doğum kontrol yöntemi buldum bak. Bundan sonra ne yumurtlamak ne bir şey. Horoz düşünsün.